Bir Barış Özcan izleyelim.
Hak eden bir video oldu.
14 dakikalık video. Çok merak ediyorum bu arada içeriğini de.
Bu videonun başlığını biraz <laughs> garip koydum. Başka bir gezegenden gelen en net görüntüler ve ilk ses. Ve paraşütteki gizli mesaj şeklinde. Ama gerçekten bence bunu hak eden bir video oldu. Çünkü 5 gün önce milyonlarca kişi nefesimizi tutup Mars'a iniş yapan Perseverance rover'ını, yani bugüne kadar başka bir gezegene gönderilen en büyük, en gelişmiş rover'ı izledik.
İncelemedim.
Confirmed.
Confirmed, evet, touchdown confirmed. Evet, şu anda Perseverance. Aslında onun 472 milyon kilometre uzaktan gönderdiği sinyalleri dinledik ve sağ salim ulaştığı bilgisini aldık. Ben artık ona Perseverance demeyeceğim bu arada, samimiyetimiz arttı. Kısaca Percy demekle yetineceğim.
Ha, oynadım sevenleri.
Mars'a iner inmez bize çok düşük çözünürlüklü resimler göndermeye başladı Percy. Aradan geçen 5 Mars günü, 5 sol içerisinde bu 23 kamerasıyla kaydedip gönderdiği resimlerin fotoğrafıyla yetineceğim.
Fikri olanlar vardır.
Mars'a iner inmez bize çok düşük çözünürlüklü resimler göndermeye başladı Percy. Aradan geçen 5 Mars günü, 5 sol içerisinde bu 23 kamerasıyla kaydedip gönderdiği resimlerin fotoğraflarının sayısı 5000'e yaklaştı. Buraya kadar hemen her şey beklediğimiz gibi.
Tamam.
Daha önce de çünkü böyle gönderilen araçlarla aynı şekilde iletişim kurulabilmişti. Onlar da bize böyle fotoğraflar çekip göndermişlerdi. Onları böyle birbirine ekleyerek panoramalar vesaireler yapılmıştı. Ama bu kez gönderilenler o kadar net ki projede çalışan mühendisler bile şaşkınlıklarını gizleyemiyor. Adeta gözlerine inanamıyorlar. Yerlerinde hop oturup hop kalkıyorlar yeni görseller ulaştıkça. Önce bugüne kadar başka bir gezegenden gelen bu en net görüntüleri birlikte izleyeceğiz. İlk kez bir gezegende kaydedilen sese kulak vereceğiz ve en önemlisi de bu konuda merak ettiğimiz, kafamızda oluşan bazı sorulara hep birlikte cevaplar arayacağız.
<laughs> Aklıma Mert'in şarkısı şeyi geldi.
We are starting the straighten up and fly right maneuver, where the spacecraft will jettison the entry valve masses in preparation to deploy and to roll over to give the radar a better look at the ground.
İzlediklerimiz NASA tarafından yayınlanmış resmi görüntüler. Hatırlatmasını da yapayım ve yorumlamaya başlayayım. Aracın farklı parçalarına yerleştirilmiş toplam 23 kamerayla iniş, alçalma ve konma işlemleri sırasında kaydedilmiş. Önce Mars atmosferine girdikten sonra açılan paraşütü gördük.
Abo! Abo!
Sağ tarafta gerçek zamanlı görüntüler çok hızlı gerçekleştiği için solda %30 yavaşlatılmış olarak da gösteriliyor.
Navigation has confirmed that the parachute has deployed, and we are seeing significant deceleration. And current velocity is
Paraşüt açıldıktan sonra aracın hızının büyük ölçüde azaldığını, yavaşladığını görüyoruz.
at an altitude of about 12 Mars.
Percy'yi uzayın ve atmosfere girişin etkilerinden koruyan o ısı kalkanının alt kapağı atıldı.
Perseverance now deployed to and the heat shield has been separated.
Artık aracın hızı subsonik, yani ses hızından daha yavaş.
This allows to get their first look at the surface.
Alt kapak açılınca radar ve alt kameralar ilk kez Mars yüzeyini görüp incelemeye başlıyor.
Current velocity is 145 meters per second at an altitude of about 10 9.5 kilometers above the
Şu anda yerden yükseklik 9,5 kilometre. Düşmekte olan alt kapak hala sol alt köşeden gözükmeye devam ediyor. Böyle küçük bir nokta gibi olsa da ara ara kadraja girip çıkıyor. Bu aşamada yeni yerleştirilen kamera ve radarlardan oluşan TRN, yani Terra Relative Navigation aracı İnilecek en uygun yeri otomatik olarak tespit etmeye çalışıyor.
With confirmation that the landing radar system has produced a valid solution.
Tam bu noktada o aracı taşıyan paraşütün de bağlı olduğu dış kabuğun diğer parçası atıldı. Yüzeye 2.6 kilometre kaldı.
Kilometers from the surface of Mars. We have confirmation that the back shell has separated.
Artık Percy ve bağlı olduğu gök vinci yere doğru saniyede 83 metre hızla yaklaşmaya başladı.
We are currently performing the diverse maneuver. Current velocity is about 75 meters per second at an altitude
Burada sakallı ejder vardır ha.
of about a kilometer off
Buradan itibaren aracın kendisini sağ taraftaki engebeli araziden sol tarafa doğru kaydırmaya başladığını görüyoruz.
Sakallı ejder bulalım.
Terrain relative navigation.
Bu konuyla ilgili az sonra çok daha detaylı bir analiz yapacağım. Şu anda inilecek yer tam olarak belirlendi ve hız saniyede 30 metreye düştü.
30 meters off the surface.
Yere 20 metre kala gökyüzü vinci manevrası başlıyor şimdi.
Our constant velocity sky crane
Ya bu manevralar...
Başka bir gezegene gerçekleştirilen bir inişi ilk kez 3 farklı açıdan izliyoruz. Sol alttaki görüntü sol üstteki vinç tarafından kaydediliyor ve 6 metre uzunluktaki halatlara sarılmış kabloyla Percy'ye gönderiliyor. Percy de o sırada hem üstteki kamerasıyla vinci kaydediyor hem de alttaki kamerasıyla Mars toprağını. İndirme işlemi gerçekleştikten sonra kabloları ve halatları serbest bırakarak oradan hızla ayrılıyor. Az sonra
Oğlum çok iyi ya. Harbi çok iyi oğlum.
biraz ileride yere çarparak görevine son verecek. Percy artık sonsuza kadar yaşayacağı evine ulaştı. Beraberinde götürdüğü çipin içinde bizim isimlerimizi de yaşatacak. Bu görüntüleri her izleyişimde sadece teknolojik anlamda elde edilen bir başarıdan etkilenmiyorum. Çünkü o görüntülerde bu roket fırlatmalarında falan yaşadığımızdan çok daha farklı, bambaşka bir duygu var bence. Bu derece kaliteli, yüksek çözünürlüklü ve eş zamanlı olarak böyle farklı açılardan izlemenin verdiği bir duygu olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda ama az sonra dinleteceğim ses aynı duyguyu pekiştirip güçlendirecek. Percy maalesef teknik bir aksaklık nedeniyle iniş sırasında ses kaydı yapamadı. Yani bu görüntülere eşlik eden bir ses kaydı yok. Ama indikten sonra Mars'ın seslerini kaydetmeye başladı ve ilk gönderdiği kayıt işte şu oldu. O fonda duyduğumuz tiz gürültü Percy'nin çalışırken çıkardığı kendi sesi. Kaydın ortalarında Mars'ta esen rüzgarın mikrofona vurarak oluşturduğu sesi duyabiliyoruz. Percy'nin sesini filtreleyerek oluşturulan ikinci versiyonda bu rüzgar sesi çok daha net işitiliyor. Dün gerçekleştirilen 2 saatlik basın toplantısını ve ardından projede çalışan mühendislerle yapılan 3 saatlik bir soru cevap seansını çok yakından takip edip
Dayamış bir uzaylı götü mikrofona öyle.
bazı notlar çıkardım.
Bu ne amına?
Şimdi o notları paylaşayım sizlerle. Gelen sorulardan
Şerefsizim aynısı aklıma geldi. Vizyonsuzuz çünkü. Vizyonsuz olduğumuz için hep durum bu. Koskoca Mars oradan bir diyor ki benim kameram daha iyi çekiyor telefondan. Bunu düşünememişler mi diyor. Bak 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 olayı çözdü. Mars'a yollamışlar ne yollanacaksa adam burada o telefon kamerandan, senin telefon kamerandan daha iyi olup olmadığını düşünemedi.
biri şuydu. Yüksek çözünürlüklü videolar nasıl gönderildi? Rover üzerinde Data Storage Unit, DSU adı verilen küçük bir bilgisayar ve bir depolama birimi varmış ve 6 kamera tarafından 30 GB'a yakın ham
Bu kamerada bir detay var, dinleyin. Yani bu videoyu izlemedim ama bilenleriniz vardır.
görüntü, RAW fotoğraflar orada rover'ın içinde kaydedilmiş. Yine aynı bilgisayar yardımıyla yine orada bunların içinden en önemli olabilecek kısımlar otomatik olarak seçilip sıkıştırılıp küçük video klipler haline getirilmiş.
Gürmeciğim hoş geldin.
Böylece dünyaya gönderilen verinin miktarını önemli ölçüde azaltmışlar. Yani bizim kendi bilgisayarlarımızda yaptığımız gibi ziplemişler resmen. Percy'nin üstünde 3 tane anten var. Bunlardan biri 400 MHz'lik bir UHF anteni. Bununla Mars yörüngesinde dönen uydularla hızlı bir veri iletişimi sağlayabiliyor.
Ne yayın açılır he? <laughs> Vizyonsuzluğa devam hadi. Ne yayın açılır? Kesin 8000 bitrate rahat veririm.
Rover ve uydular arasındaki mesafe çok yakın olduğu için böyle walkie-talkie ile konuşma benzeri bir sistem kurmuşlar aralarında. Daha sonra bu uydular, Mars'ın etrafındaki uydular kendi üzerindeki uzun mesafeli iletişime uygun, ona göre tasarlanmış antenlerle bu verileri dünyaya gönderiyor. Dünyanın iki yarım küresine ve 3 farklı bölgesine yayılmış Deep Space Network antenleri de gönderilen bu sinyalleri Dünya ve Mars arasındaki mesafenin büyüklüğüne bağlı olarak 5 ila 20 dakika arasında yakalayabiliyor.
Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya.
İniş sistemi neden Percy'yi sağa doğru değil de sol tarafa doğru yönlendirdi? Bu soru görüntüleri izlerken benim de aklıma geldi açıkçası. Çünkü sağ tarafta hafif engebeler olsa da gerçekte delta'nın olduğu bölüm o taraftı ve orada da inilebilecek şeyler vardı. Verdikleri cevap şu oldu
Oğlum çok enteresan ya. Bilmem kaç bin milyon yıl önce burası dünya gibiymiş. Ve buraya oksijen üreten bakteriler atılacakmış. Ve bu şekilde bilmem kaç bin milyon yıl sonra tekrar dünya formuna sokmaya çalışacakmışız.
mühendislerin. Görüntüler NASA mühendisleri tarafından incelenmeye devam ediyormuş ama ilk incelemelerde onlar da aynı duruma şaşırmışlar. Çünkü sağ taraf gerçekten de o asıl hedef olan delta'ya daha yakın ve orada inişe daha elverişli yerler olduğunu fark etmişler. Fakat biliyorsunuz o iniş
Nevusula gene bir bilimsel açıklama yapmış abi. Mars rover'ındaki işlemci 200 MHz hızında ve neredeyse 25 yıl önceki bir teknoloji var. Ve tek kullanılma sebebi stabil olması ve radyasyona dayanma miktarının çok fazla olması demiş.
dünyadan hiçbir müdahale yapılmadı. Her şey otonom olarak işledi ve otonom olarak kararlar veren araçtaki TRN sistemi de onu sola doğru kaydırmayı öngörmüş. Hangi sebeple bu kararı verdiğini araştırmaya devam ediyorlarmış.
Paraşütle iniş esnasında doğuya, yani sol tarafa doğru esen kuvvetli bir rüzgarı tespit etmişler. Belki bundan ötürü böyle bir karar vermiş olabileceğini düşünüyorlar.
Abi bu hesaplamalar nasıl yapılabiliyor?
Ama hala
Kafayı yiyorum abi. Bilmem kaç ay sonra giden şeyin oradaki bilmem ne rüzgarının makineyi etkilemesi, yön vermesi falan kafayı yiyeceğim ya.
görüntüler, bilgiler akmaya devam ediyor. Tekrar değerlendirip onlar da zaten bu iniş sistemini optimize etmek üzere harekete geçeceklermiş.
Otonom olarak.
Bir diğer soru şu: gökyüzü vincinin altındaki halatlar nasıl kesildi? Gökyüzü vinci manevrasının sonunda kabloları kesen giyotin benzeri bir cihazı çalıştırmak için piroteknik bir sistem kullanılmış. Piroteknik bir giyotin yapmışlar yani. Bununla da iniş aşaması adı verilen o vinçle rover'ı birbirine bağlayan halatları ayırmışlar. Percy'nin enerji kaynağı nedir? Ne kadar süre boyunca çalışabilir?
Önemli.
Enerji kaynağı daha önce uzaya gönderilen başka uzay araçlarında da kullanılan, mesela Voyager'larda kullanılan RTG, yani Radio Isotope Thermoelectric Generator, 10-15 yıl kadar çalışmasını sağlayabilecek güçte bir enerji kaynağı.
Aa.
2012'de Mars'a inen ve aynı enerji kaynağını kullanan Curiosity hala çalışmaya devam ediyor 9 yıla yakın bir süredir. Percy'nin yanında götürdüğü Mars helikopteri Ingenuity ise güneş enerjisiyle çalışacak. Üzerinde güneş panelleri var. Fakat tabii
Telemetri cihazları anlık olarak araç üzerine etki eden hava akımlarını 3 boyutlu olarak ölçüp hesabına göre yapıyor. Oğlum, bütün bu süreçten bahsediyorum. Ya bence bu bu kadar kolay açıklanacak bir şey değildir abi yani.
RTG'ye göre bu çok daha zayıf bir enerji kaynağı olduğu için en fazla 5 kez uçabileceği tahmin ediliyor. Rover tozla nasıl başa çıkıyor? Mars gerçekten de tozlu bir gezegen. Percy'nin bulduğu taşları temizleyen SDRT adında gazlı bir sistemi var. Böylece topladığı örnekleri temizlemesi kolaylaşıyor. Ama kendisini, üstünü başını temizlemek için sadece orada esen rüzgarlara güveniyorlar. Geçmişte oradaki tozun bir miktar rover araçlarını etkilediğini fark etmişler ama kamera ve sensörleri sandıklarından daha az etkilediklerini fark ettiklerinden öyle kendisini temizlemek için özel bir mekanizma geliştirmemişler. Mars helikopterini uçarken görebilecek miyiz?
Eyvallah Bugi.
Bu benim en çok merak ettiğim sorulardan biri.
Ya biz uzayın içine gideceğiz ya. Uzaya gidiyoruz Barış abim. Barış Reis.
Muhteşem şeylere cesaret et. İlk kez 1899'da Amerika Başkanı Roosevelt'in yaptığı bir konuşmada söylenmiş. Atatürk'ün söylediği istikbal göklerdedir sözü gibi bir benzetme yaparsak pek de yanlış yapmış olmayız. İşte böylesine önemli bir vizyonu, bir misyonu gösteren sözü kodlamışlar paraşütün desenleri.
Oha! Paraşütte bu bir kodmuş.
Başlayan internet ahalisi paraşütün içine bu desenlerle yerleştirilmiş mesajları çözmeye başladı bile. Normalde iki farklı rengin kullanılmasının bilimsel bir amacı var. Görüntüleri
Binary kod. Binary. Binary.
Paraşütün hareketlerini daha kolay takip edebilmek. Ama NASA geçmişte bazı araçlarının içine bazı sürpriz yumurtalar yerleştiriyordu ve bu kez de böyle bir şey yapmışlar gibi gözüküyor. Paraşütteki kırmızı bölümleri 1 ve beyaz bölümleri de 0 olarak kabul edersek bilgisayar dilinde kodlanmış bir mesaj ortaya çıkıyor. Önce 0 ve 1'leri onlu gruplar halinde birleştiriyoruz.
Bunu biz chess'te de yaptık.
Sonra da 64 ekleyerek bilgisayardaki standart ASCII kod tablosundaki karşılıklarına bakıyoruz. Örneğin 7 beyaz çizgi, 1 kırmızı çizgi ve 2 beyaz çizgiden oluşan onlu bir grup 4 rakamının binary yani ikili sistemdeki karşılığı. Buna 64 eklediğimizde elde ettiğimiz 68 sayısının ASCII tablosundaki
Binary. Binary, binary. NASA işine bak kardeşim. Eightborn moruk chess. Merhaba NASA.
karşılığı ise D harfi. İşte bu şekilde işlemi yapmaya devam ettiğimizde bakın ortaya nasıl bir yazı çıkıyor. Dare mighty things. Muhteşem şeylere cesaret et demek bu. Hemen devamında elde ettiğimiz verilerse bu tasarımı yapan NASA'nın JPL laboratuvarının dünyadaki koordinatlarını veriyor. Yani bir çeşit imza atıyorlar bu sözün altına. İşte böylesine önemli bir vizyonu, bir misyonu gösteren sözü kodlamışlar paraşütün desenlerine. Peki bir tesadüf olamaz mı? Hayır. Çünkü Percy iniş yaptıktan sonra kendi Twitter hesabından tam da bu sözleri tweetledi. Dare mighty things. Muhteşem şeylere cesaret et. Beni bu görevle ilgili en çok heyecanlandıran şeylerden biri elde edilen verilerin, görsellerin, videoların neredeyse gerçek zamanlı olarak tüm dünyayla paylaşılması. Hatta dünkü basın toplantısında paylaşılan bu görselleri incelemek üzere tüm öğrencilere bir çağrıda da bulunuldu.
Oo, çok iyi lan.
Artık öyle bir iletişim çağında yaşıyoruz ki başka bir gezegenden gönderilen bilgilere cebimizdeki telefonla bile ulaşabiliyoruz. O mesajı hayata geçirmek için hiçbir eksiğimiz yok. Biz de muhteşem şeylere cesaret edebiliriz.
Yürü be. Çok pis gaza geldim.